Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyim. Bugün Hasan abinizle birlikte size 2018'in en iyi dizilerini hazırladık. Bakalım bize katılacak mısınız? Bizim izlediğimiz dizileri siz de katkıda bulunacak mısınız?
Uzun bir ara derken bundan önceki <laughs> filmler videosundan bir tık sonra.
Ama yani kalpağımı çıkardım.
Yani tabii.
Yani
Aradan vakit geçti diyorsun. Bir de biz geçen sene bunu yapmamıştık diye hatırlıyorum. Geçen sene böyle total bir program mı yapmıştık hatırlamıyorum tam çok ama şu dizileri bir ayıralım dedik bu sene.
yaptık sanki ya. Evet. Ayrı yapmıştık Hasan.
Yapmış mıydık ya?
Yapmıştık.
Ne bileyim abi, o kadar video çekiyoruz. Ya, yani.
Yapmıştık, yapmıştık. Sen hatırlamazsın.
Bu yılın en iyi dizileri ve aslında yine hayal kırıklığı yaratan dizilerinin şöyle bir üzerinden gidelim. Arşiv olsun, izlemeyenlere bir yol gösterici olsun. Spoiler vermiyoruz o yüzden.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Film önermek çok kolay. Film seçmek de çok kolay.
Hı hı.
Çünkü 2 saatinizi veriyorsunuz, 2,5 saatinizi veriyorsunuz. Ama dizi öyle değil. Çok uzun soluklu vakit ayırmanız gerekiyor.
Hı.
Bazen çok iyi başlıyorsunuz, ortalarında hayal kırıklığı yaratıyor. Sonlara doğru biraz toparlıyor. O yüzden sizin de kaliteli, bizim de sevebileceğimiz dizi önerileriniz olursa lütfen katkıda bulunun.
Aynen.
Biz de onları tercih edelim. Çünkü pek çok diziyi
Atlayabiliyoruz.
yani atlayabiliyoruz ve bazen de hani sevmediğimiz halde bitirme şeyimiz var ne yazık ki, alışkanlığımız var.
Boşa geçiyor.
Bir deneyelim deyip diziyi bitirmek için gecelerce işte o diziye vakit ayırıyoruz. Çok emek ve vakit isteyen bir iş. O yüzden bence bu programı, bu bölümünü önemseyin. Siz de daha fazla ilgi gösterin.
Hı hı.
Ben bununla ilgili bir yazı yazdım.
Valla hı hı.
Özür diliyorum yine. Çok bugün böldüm Hasan abinizi.
Ekranı özlemişsin, kamerayı belli.
Bloğa yazı yazıyorum. Onu da arada okuyun istiyorum. Orada böyle geniş geniş listeler yaptım size. Onu da okursanız ve işte onlara da katkıda bulunursanız hoş olur.
Arkadaşlar öneriyorlar bol bol bu arada gerçekten.
Ne güzel.
Onların hızına biraz ben yetişemiyorum.
Zaten öyle olmalı.
Hatta bu yıl seyrettiğimiz, sanırım ikimizin de hemfikir olduğu, en çok sevdiğimiz, beğendiğimiz, işte budur dediğimiz diziyi de o arkadaşlar önermişti.
Oralardan geliyor.
Evet, ben başka türlü bir içerikte bir eser sanıyordum onu. Ya bir izle bak, izlesene, izlesene abi. Oo, izlemiyorsan artık falan diye diye <laughs> bir bakalım dedik.
Zorlayarak.
Sonra hayran olduk dizinin. İstersen o diziyle mi gireceğiz?
Öyle mi yapacağız? Abi bu benim bir numaramda en sevdiğim diziyi kendim seçmişim diye hatırlıyorum ama biraz şey oldu.
Öyle mi?
Tabii ki The Haunting of Hill House.
Peki senin bir numaranla başlayalım. E tamam, benimki de o.
Evet ama onu arkadaşın önerisi bizzat ben korku izleyelim dedim de sen de püf yaptın bana.
Evet, öf püf.
O bendim yani, programdaki arkadaşın değil de
<laughs> Yok yok. Ben arkadaş hatırlıyorum. Öf pöf yaptım ben onu daha böyle nereden aklımda kaldıysa belgesel falan gibi bir şey zannediyordum.
benim yani kızarak izledi.
Evet, öf pöf yaptım.
Evet.
Arkadaş da zorluyor izlesene. Ya diyorum ki bu takipçi niye bana abuk subuk şeyler izletmek istiyor? İşte ikinizin sayesinde.
Hanımı da ah, evet, biraz öyle oldu. Kamera açıları muazzam olan, temposu çok güzel ayarlanmış, çok iyi oyunculuklarla bezeli dram gerilim türünde bir dizi izledik.
Hı hı.
Senenin en iyi dizisiydi.
Açık ara.
Evet,
Açık ara.
süreleri farklı farklıydı. Bir iki bölümü ben çok sevmedim, ne yalan söyleyeyim. Çok bunaltıcı da oldu.
Ben iyiydi ya.
Her bölüm şey değildi böyle çok çok üzerimde etki yaratmadı ama diyalogları çok iyiydi, kurgusu çok iyiydi. Çok böyle evet insanın hı hı, içine işledi.
Flashback'leri, flash forward'ları çok iyiydi. Mükemmel bir diziydi.
Evet,
Haunting of Hill House. Üstelik tıpkı Hereditary için filmler tarafında söylediğim şeylerin aynısını söyleyebilirim.
doğru.
Tür dizisi, bir korku dizisi. Tekrar altını çiziyorum.
Evet, o kadar vakit vermek.
Riskli bir tür korku. Hele de korku dizisi yani biz filmleri burun kıvırırken böyle bir dizi çekmek ama mükemmel bir iş.
Tabii insanları güldürmek ve korkutmak zor. Bir de Hasan abiniz benim kadar çok korku filmi sevmiyor.
Mükemmel bir iş ya.
O daha gerilim türünde filmler seviyor. Ben korku filmi bağımlısıyım. Yani çöp de olsa, leş de olsa izlemek istiyorum.
<laughs> Bağımlısı.
Bana ek film önerilerinde lütfen bulunun.
Bu gece korku filmi seyretmem lazım.
Ne kadar tatlısın. Kocanın da böyle itici olanı.
Yo yo ben hayır. Ben aynı şey bilim kurgu için geçerli. Ben de <laughs> bilim kurgu oluyorum yani.
Yani ben yerli korku filmlerini bile çok seviyorum.
Hmm.
Kusura bakma.
Ha bir arada onların serisini yapacağız ya, dur bakalım.
Hep söylüyoruz ama işte dizilerden vakit kalmıyor. Şimdi senin bir listen var. Gördüğüm kadarıyla benim bir listem var ve hani birbirine örtüşenler çok var.
Hı hı. Hı hı.
İstersen benim listemden gidelim.
Tamam tamam.
Westworld'un ikinci sezonunu konuşalım.
Evet.
Sen birazcık anlat.
O konuşulmaz yaşanır. Anlatılmaz yaşanır o ya.
Senenin de başına denk geliyor çünkü.
Evet.
Atlamayalım.
Evet. Yani Westworld'le özellikle işte Lisa Joy ve kıymetli eşi Christopher Nolan'ın kardeşi Jonathan Nolan olağanüstü bir iş çıkarmışlar.
Hı hı,
Westworld eski bir filmdi.
hı hı,
Michael Crichton'ın bu tema parkları uzmanı Michael Crichton'ın ki Jurassic World'un, Jurassic Park'ın da yaratıcısı. Eski bir filmi işte Westworld bir de Future World diye iki tane filmden uyarlandı aslında bu dizi. O hikayelerden uyarlandı ama yani öyle bir hale getirmişler ki evet biraz karışık, biraz dikkatli izlemek lazım.
İlham aldı. Evet.
İzledikten sonraki analiz videolarını izlemek lazım.
Evet, karmaşık, kolay kolay dizi değil.
Çok kafa yorucu. Aynen ama yani bu insan makine ilişkisine inanılmaz bir bakış açısı getirmiş. Oyunculuklar ve oyuncu kadrosu da zaten olağanüstü.
Hı hı.
Heyecanla 3. sezonunu bekliyoruz. Yani Westworld bir televizyon klasiği olarak damgasını vurdu. Sadece bu yıla, bu yıllara değil, televizyon bütün tarihine.
İlk sezonda Dolores'in gözünden izliyorduk öyküyü.
Hı hı.
İkinci sezonda Bernard'a geçtik ve sinematografi değişti, görsel bütünlük, hislerimiz değişti. Bu da bence yönetmenin gerçekten ne kadar başarılı bir iş yaptığının göstergesi. Üçüncü sezonu merakla bekliyorum. Ben Hasan abiniz kadar böyle çok tutkulu değilim Westworld'da ama ikinci sezonu daha çok beğendiğimi söylemek isterim açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Özellikle şu farklı tema parklara gidilmesi, Japon dünyası falan.
Bana çok cazip geldi. Çok bambaşka bir tat kattı ve bana göre de ilk sezondan sonra böyle bir değişikliğe dizi açtı.
Evet. Hı hı.
Onlarla bütünleştirip çok güzel bir şekilde ortaya koydukları için ben daha böyle hevesle diziye sarıldım.
Hı hı hı.
Bir sonraki dizimiz Sinner diyelim mi? İkinci sezon.
Sinner diyelim, evet. Sinner yani bende çok üst sıralarda olan bir dizi.
Hı hı. Evet.
İlk sezonu da öyleydi. İkinci sezonu da öyle. Ambrose, Dedektif Ambrose'un hikayeleri.
Harry Ambrose'u dedi, çok sever Hasan abiniz. O da takıntılı. Bu sezon kendi memleketine gitti. Kendi sorunlarıyla birazcık yüzleşti. Tabii ilk sezonda Koray'ın öyküsünü izlemiştik.
Hı hı.
Çok da etkileyiciydi, çok da şaşırtıcıydı. Bu defa tarikat içerisinde büyüyen 11 yaşındaki Julian'ın hikayesini izledik.
Bir, evet. Bir kasabayı aslında bir tarikatın nasıl ele geçirdiği. Zaten benim o dizi hakkında söylemek istediğim, şimdi bir sezon izliyorsunuz, mucize gibi bir sezon oluyor. O çok, tamam çok güzel her şeyi. İkinci sezonunu izliyorsunuz. O eser yok.
Evet.
Sinner işte her iki sezonunda da böyle yumruğu mideye atabilen bir dizi oldu.
Bütünleşik. Evet.
Oldu bence. Çünkü ikinci sezonunda da tamam baba kendi kasabasına falan dönüyor ama Amerika'nın belki de bütün dünyanın aslında sorunlarından ama üstü hep örtülen sorunlarından biri olan bu tarikatlar vesaire konusuna girip onu derinlemesine biraz inceleyip yani içine, evet, ya mükemmel bir hikaye anlatmış.
Evet. Evet. Biraz ters köşe tabii. Hep bir gizem var her sezonda.
İşte gerek oyunculuklar zaten olağanüstü. Benim çok sevdiğim oyuncular hepsi. Kanalda da tanıtım videosu var. Müthiş bir iş olmuş. Yani üçüncü sezon olacak mı bilmiyorum. Eğer bu kalitede olmayacaksa olmasın ama.
Olur tabii canım. Olacaktır.
Yani müthiş müthiş.
Yani hiç olmamasını düşünemiyorum bile.
Bir sonraki dizimize Altered Carbon diyelim mi?
Altered Carbon diyelim. Yani tabi bu yılın izlenebilir dizileri içinde de.
Senin çok yani en bir tane en tepeye koyduk.
Hı hı.
Sonra üzerinde konuşalım.
Yani görkemli, tabii tabii görkemli bir dizi.
Takeshi Kovacs
Şüphesiz kitabı da öyle. Kitabı çok karmaşık. Dizi kitabı kadar karmaşık değil ama o da karmaşık. Olaylara hakim olmak güç. Ben kitabında çok zorlandım okurken.
okurken.
O yüzden devamını okumadım. Artık diziden devam ederim diye düşünüyorum.
Hı hı,
Çünkü milenyum öncesi bilim kurgu edebiyatı 90'lar olmasına rağmen yakın gibi dursa da o 90'larda hikayeler başka türlü yazılıp anlatılıyormuş.
hı hı. Ama güzel görselleştirmişlerdi yine de.
Tabii fikir güzel zaten.
Yani 250 yıl bir insanı buz kalıbı içerisinde hafızasını tabii ki tutup sonra ölümsüzlükten bahsediyor.
Tabii tabii. Aynen aynen. Tabii tabii.
Güzel bir altyapısı var ki ben son 3 bölümü çok çok sevdim. Yani hani vizyonunu, toparlamasını çok sevdim. Sen de o kısımları okumamışsın zaten.
Tabii tabii.
İyiydi. Bence yılın en iyi dizilerinden biriydi.
Tabii tabii. Sadece içinde barındırdığı tek bir fikir bile bir bilim kurgu şaheseri olmasına yeter.
Tabii.
O bilincin bir diske kaydedilmesi, o datanın yıldızlar arası gönderilerek bir başka bedende o bilinçle uyanma fikri bile ve evet böyle ve yıldızlar arası seyahatin fiziksel roketlerle falan filan değil de sadece bir bilinç nakliyle gerçekleşmesi bile, yani sadece o bile yeter.
Hı hı. Ve yedeklenmesi fikri bile muazzam. Tabii çok etkileyici. Bazen fikir her şeydir.
Tabii.
Altered Carbon'da da bu tür fikirler gerçekten insanı besliyordu. Şimdi iki tane dizi var. Biri Salvation, sen çok seviyorsun.
Evet.
Darius Stans.
Yani evet. Ben ondan söz ettim.
<laughs>
Ya o burada çok üzerinde durmamız gereken bir dizi değil.
Tamam geçelim.
Salvation şu açıdan değil. Birinci sezon çok tempoluydu. İkinci sezon o tempoyu hiç ara vermedi. Arada sıktı ama yine iyi gitti.
Evet,
İnanılmaz bir final yaptı.
evet.
Oha, sen seyretmedin. Oha falan dedim ben.
Hı hı.
Bu ne alaka yani, dizi tamamen alıp başka bir yere döndürdü. Bir ay sonra haberi geldi ki üçüncü sezon iptal olmuş. Onun için o gördüğümüz şeylerin ne olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz.
Belki ileride bir sezon daha.
Geçelim. Başka bir şirket satın alırsa belki.
Evet, olabilir. Ama gerçekten Hasan abi de çok şeydi ilk sezonu ve ikinci sezon başlarını izlerken böyle o akşam izleyelim mi diyordu.
Takıldım ya, ne bileyim. <laughs> Evet evet.
Bence çıtır çerezlik güzel izlenen bir film. Oyunculukları da iyi ama ben her bölümde onunla baş ettim bak o kayayı kaldırın ama bak daha devasa bir şey geliyor şeklindeki akışını gerçekten çok bunaltıcı ve çocuksu bulduğum için tahammül edemedim.
Hmm, yani doğru.
Castle Rock'tan bahsedelim istersen.
Castle Rock da bu sezonun,
Ona da çok hevesli başladık. Stephen King ikimiz de çok severiz. Bir uyarlama değil tabii ki bu eser bambaşka bir yapıda ilerliyor ama Stephen King sevenlerin bütün fikir verdiği ve hani Stephen King'le öyküleriyle beslenen pek çok ögeyi görebileceğiniz özel bir dizi diyeyim.
Hı hı. Stephen King'in fikir verdiği galiba.
Sana atayım topu.
Yani izlenmeli mutlaka. Ben son dizinin çok iyi bir yere kadar geldiğini, sonlara doğru hani biraz dağılmaya başladığını ve başının kadar iyi toparlayamadığını düşünüyorum finalin. Ama bütün bu ortadaki çarçöp arasında tabii ki sıra dışı kalburüstü bir dizi, orası kesin.
Şimdi diziyi aslında iki bölümde şey yapabiliriz, inceleyebiliriz bence. Ortayı, göbeği çok iyi dolduramadıkları için rahatsızlık duyduk.
Hı hı.
Öyle bir şey izleyeceğiz sandık ama ikinci kısmında ama size farklı bir şey sunuyorlar ve ikisini güzel karamadıkları için de bir tık hayal kırıklığı yaratmasına rağmen sürükleyici ve iyi bir akışı vardı diye düşünüyorum.
Bence de öyle. İzlemeyenler için ağır spoiler var. Burada keseceğiz.
İşte bu yüzden benim bir YouTube kanalım yok. Hayır canım, kesme. Benim kusuruma bakmasınlar.
Ha, <laughs> alalım spoiler öyle gidip izleyelim diyor.
Aa lütfen kusura bakma. Bip bip yaparsın sen. Kesme canım hepsini.
<laughs> Bip iyi bak bipleyeceğim burayı sonradan.
Allah Allah.
Evet, devam edelim.
Sonradan şey yaptım.
Biraz da
Star Trek Discovery tamam. Ben mi ağırlaştırıyorum?
<laughs> Aa, kadınlar ya direkt ben paylaştırıyorum asla falan.
Ağzımı açmam. Ağzımı açmam. Star Trek Discovery Hasan abinizin ay çok sevdiği.
Star Trek Discovery hemen söylüyorum. Bak Netflix ayaklı reklam panosu maaşlar yattı.
Yattı mı gökyüzüne? Topla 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 topla.
Netflix'ten yattı maaşlar. Bak Star Trek Discovery 18 Ocak'ta Netflix ekranlarında indirilebilir içerik olarak her cuma akşamı sizlerle olacak. Star Trek Discovery'nin ilk sezonunu izlemediyseniz hala vaktiniz var. İzleyin. İlk 5-6 bölümde çok sıkılacaksınız. Yapımcılarına küfür edeceksiniz. Böyle Star Trek dizisi mi olur? Uzay yolu konseptinin de içine etmişsiniz birader. Bu ne ya diyeceksiniz. Ama 6. bölümden sonra bir başlıyor akmaya. Muazzam bana göre bir finalle.
Funda koş, yeni bölümü buldum.
<laughs> Neyi bulacağım?
<laughs>
Netflix veriyor.
Ha, öncekileri nasıl seyrettik?
Netflix'te.
Ay Cem, son, aa, doğru ya doğru.
Netflix'te eş zamanlı yayınlanıyor CBS All Access'te.
Doğru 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 doğru. Üçüncü sezonu geliyor Netflix'e Ocak'ta. Ay, çok haklısınız.
İkinci sezon hayatım çorbaya döndü.
İkinci sezon.
<laughs> Neyse buraları ditlemiyorum.
Neyse. Doğru doğru.
Siz de bunları öğrenin kardeşim.
Çünkü 15 ya da 16 bölümdü Star Trek.
İlk sezon mu?
Evet o oradan şey yapıyorum.
İlk sezon 10 bölümdü ya.
Birleşik gibi. Hayır, 15-16 bölüm birden.
Yok ya ne 15-16. Neyse ya.
Nesine girelim arkadaşlar? 50 lirasına.
50.
Girdik.
Bugün yazısını yazdım oğlum. Hata yapacak halim yok.
15-16 değil ya.
Geliyoruz. Evet, 50 lirayı alacağım. Netflix'ten paralar yattı. Hakan Muhafız dizisine geliyoruz. Hasan abinizi bol bol dinlediniz bu diziyle ilgili olarak.
Bol bol da daha çok konuşacaktım da.
Şimdi daha çok dinleyeceksiniz ama ben kısacık, çok eleştirenler var. Her şeyi en iyi bildiğini düşünenler var. Bu kadar dizi konuştuk. Hepsinin ufak tefek sorunları, problemleri vardı. Evet, bu dizide de var kesinlikle. Çok büyük olmamasına rağmen ama gayet de güzel anlatılmış. Tarihi özelliklerden, tarihi geçmişten bahsedilmiş. İstanbul'u güzel yansıtılmış. Oyunculuklar da fena değil. Hepimizin gördüğü kusurları biz de gördük. Gözümüz var. Daha da iyi olabilirdi. Finali keşke biraz daha iyi toparlansaydı. Spoiler mı veriyorum?
Yok yok.
No.
Duydunuz mu diyorum ben yani gömenlere. Bak ona göre.
O yüzden gömmeyin. Neler neler izliyoruz yani. Bence iyi bir başlangıçtı. Güzel bir etkiydi. Ve sürekli popülerde görüyoruz.
Abi Arabistan'da şurada burada izlenen şey, hayır hayır, birçok Türk dizisi var ya, hep onlarla övünülüyor ya.
Trendde görüyoruz Netflix'te. Meksika'da, Latin ülkelerinde çok izleniyormuş. Hı hı.
Ya kardeşim bu Türk dizisi Netflix Originals yapımı. Evet, son iki bölüme kadar çok iyi gelmiş. Son iki bölümde biraz sallanıyor mu? Evet. Görsel efektler, yani kendimi yırttım.
Evet, kötüydü.
Ben vereyim parasını düzgün yaptırın oldum.
Gerçekten evet.
Bazı yerlerde ki açılışta hiç fena değildi.
Yani geneli çok çok iyi değildi.
Ama hep de diyoruz ki ya bir yerden başlamak lazım falan. İşte o bir yer bu dizi olabilir. Ben bu Beren Saatli yeni fantastik dizinin daha güzel olacağını düşünüyorum mesela. Bir de şöyle bir şey var. Ben kendi işte bu dünya galasında da 190 ülkede 130 milyon izleyiciye ulaştı ya bir tıkla.
Çok havalı. Ben çağrılmadım. O çağrıldı.
Sen neyi ulaştırabiliyorsun ki yani? Hani izliyorsun ya Çukur bilmem ne.
Niye Çukur ben izleyeceğim ya?
Yani tamam yani neyse ya da ne bileyim ben.
Listemde var.
Arka Sokaklar senin 130 milyon potansiyelli izleyiciye ulaşıyor mu? Bence önemli dünyaya açılma açısından.
Ay izleyin, güzeldi. Güzeldi. Yani
Ben gayet beğendim. Yani bir de herkes böyle bilip bilmeden sallıyor işte. O bir roman uyarlaması.
evet.
Önemli bir Türk romanından uyarlanmış. Temellerini o roman atmış falan filan. Yani ben çok fazla hakkının yendiğini düşünüyorum. Aynı şey gibi günahları yok mu? Var ama sevapları daha fazla olan bir Türk dizisi yani nedir?
Ya şimdi kusursuz bir dizi değil. Olumsuz yönleri tabii ki konuşulacak ama leş diyenler falan var. Benim sözüm ona. Ben de öyle muazzam bir dizi demiyorum.
Yok canım.
İyi bir dizi, izlenebilir bir dizi. İşte neler neler seyretmiyoruz ki. Hani kusur.
Ya bu Iron Fist'ler, Jessica Jones'lar falan.
Aquaman'de bile belki 30 tane kusur bulduk ki en iyi film listesinde var.
E tabii.
Orada da var bir sürü hata.
Görüyoruz bunları. Yani hani çok göze saplanan, batan şeyler de var. Hani birkaç yerde.
Göze saplandı. <laughs> Aa, nedir abi?
Ya bu ne ya?
Efekt saplandı gözüme falan diye.
Yani bu ben bunu görüyorum, sen nasıl görmüyorsun anlamında. Vallahi seni atarım bu programdan Hasan Kedi gibi.
Ama biraz bu esprileri biz ayın filmlerinde de yapıyorduk. Hiç konu olmuyordu ya.
Ama çok üstüme gelindi. Böyle çok konuşuyormuşum gibi falan bir hava yaratıyorsun.
<laughs> Dur da ditli.
O yüzden izleyin. Hasan abi biraz uzun uzun da anlatacakmış madem size daha.
Hayır, ben niye gömülüyor bu kadar videosu yapacaktım. Neyse.
Yani görsel şeyler, yani beğenen olduğu kadar beğenmeyen de olacaktır.
Neyse.
Eleştirileri kabul etmek lazım. Benim başka senin izlemediğin dizi önerilerim de var ama bence biraz
Popülerden gidelim.
şeyden yaka silktiğimiz, hayal kırıklığı yaratan dizilerden de bahsedelim.
Ha. Bunlar şimdi tamam olanlar değil mi?
Evet, başka benim ekim yok.
Ha.
Gördüğüm kadarıyla senin de yok.
Var şu var işte.
Discovery var. Ha.
Discovery değil söyledik.
Değil, Night Flyers var.
Nightflyers. Ne ığısı ya?
Yani anlatsın. Hasan abiniz anlatsın.
Yani daha ığlık bir durum yok. Bir bakalım sezonu toplayacağız. Bakacağız.
Yalnız toplarsın.
Ben film yani kitap uyarlamasının üzerinden ana hikayeye uyumlu ama kitabın çok büyük bir sırrını daha baştaki bölümlerde verdi.
Dizi.
Nasıl toparlayacaklar diye bakacağım. Ama gelen yorumlar fena değil. Nightflyers izleme. Ama sen YouTube Red'in Origins'ini de izledin galiba bir iki bölüm. Ya o leşti mesela. Ya leş de demeyelim de iyi değildi. Neyse tamam.
Ben başkalarının yorumlarını hiç umursamıyorum. Kendi fikirlerimi söylüyorum. Kimseden de etkilenmiyorum. Ben sevmedim yani. Kımıldamayan bir dizi.
Tamam.
İlk bölüm ne kadar iyiydi. O, dedik o Event Horizon gibi bir şey mi izleyeceğiz biz?
Evet.
E o neydi öyle yani ondan sonra? Kusura bakmayın arkadaşlar.
Şimdi bu şey mi yani?
Hı? Değmez. Listede konuşmaya değmez.
<laughs> Hayır bu pek bu dizileri de izledik ama pek bir işe yaramaz bölümüne mi geldik?
Vallahi bir bölüm sonra aynı şeyi söyleyecek. Yani hayal kırıklığı yaratan ya da hani uzak durmanız gereken mi diyelim, nasıl açıklayalım?
Ha, tamam. Tamam hayatım tamam devam et.
House of Cards. Yani bu sezon ne yaptı?
Ha, ya.
O kadar hevesle ekrana kilitlendiğimiz bir dizi ne yazık ki büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Claire Underwood'u ben bir de çok severim o karakteri. Ama olmadı bana göre. Lost in Space var. Çok güzel başlayıp sonra yan karakterlerle tam bir böyle anaokul dizisine dönen yan karakterleri de biliyorsun.
Yani evet. Evet.
Artık yani
Ki Lost in Space ya ona yapmayın bari. İkinci sezon çekiliyor.
Narcos öyle. Pablo Escobar'sız izlenmiyor galiba o dizi.
Evet. Gerçi ona da iyi falan diyorlar ama yani.
13 Reasons Why var.
Devamı.
Taptığımız bir dizi. İkinci sezonu yerlerde ne yazık ki. Benim Hasan'ın katılmadığı Handmaid's Tale var.
Hı.
İkinci sezonu hiç beğenmedim. Yani ilk sezonu o kadar iyiyken ikinci sezonda bu kadar düşüşe geçmesi ve uzat uzat sarı sakız gibi anlamadım. Manyağı sevmedim ben mesela.
Maniac evet.
Maniac.
Maniac Yarım kaldı zaten ya.
Sevmedim. Yani işte ben seyretmezsem Hasan abiniz de izlemiyor.
Yani işte yani
Kımıldamıyor yani. Yok 3. bölümü seyret, 4 çok güzel. 4'e kadar gel, 6 7 muazzam. Olmuyor. Bir türlü içine alamadı beni. İşte Night Flyers'ı ben beğenmedim. Hasan çok sevdi.
ben daha dur dur bakacağım yani.
Hı hı. Suits var benim çok vakitimi alan. 3 sezon izlemiştim. 8. sezona başladım.
3 sezon izleyip <laughs> nasıl 8.
Gerçekten
sezona başladın ya?
8 sezon ben sonradan Suits'i keşfettim.
5. sezondan itibaren izlemeye başladım.
İlk sezondan itibaren izledim. Hepsini Netflix'e koydular. Senenin başında izlemeye başladım. Gece yatarken izliyorum ben. Sonra birden 8. sezon gelince son sezonu da birazcık bakayım dedim. Yani çok kısır döngü. Her şey başa dönüyor.
Siz anladığınız denklemi çözenler yorum olarak yazsın. 8 sezonluk dizinin 3 sezonunu izledim. En birinci sezondan itibaren. Nasıl oluyorsa.
Evet. Evet. Bütün sezonlar yüklü Netflix'e şu an. 8 sezon.
8 sezonda izledin mi?
8 3 sezonu izledim. 3. sezonda bırakmıştım. Son sezonu bir bakayım dedim. Hala aynı şeyler dönüyor.
Ha.
O yüzden 4, 5, 6, 7'yi tabii ki izlemedim yani.
<laughs> O bir arada bir 5 sezonu kitlemiş yani.
Öyle bir cinayet işleyemem. Çok büyük vakit kaybı arkadaşlar ama ilk sezonu çok güzeldi yani.
<laughs> Peki.
Great News var benim çok ısrarla önerdiğim, bir de La Casa de la Flores diye Flores diye bir şey var.
Flores mi?
Kara mizah. Meksika dizisi var.
Ha, La Casa de Papel diyeceksin sen de.
Yok, hayır.
La Casa de Papel hakkında bir şey düşünüyorum. İzledin mi?
İzlemedim. Ama izlememiz lazım sanki ya.
Ben izlemedim. Ben o kadar çok pompalandı ki ben orada
Yani hani kardeşim Özlem çok zevklidir izle dediğine göre izlememiz lazım. Ben izlerim.
bir böyle bende bir bariyer oluştu yani. Aa, ben bunu falan oldum yani. Ve şeyine güvendiğim yani görüşüne güvendiğim çok abartıldığı yönünde.
Biz şeye de başladık dün akşam.
Şahsiyet.
Şahsiyete başladık. Güzel de gidiyor bakalım.
Başlangıcı iyi bakalım.
Ben Fi'ye başladım bu arada. Apayrı bir çukura başlayacağım. O da izleme listemde var.
Ya işte şu iş düzgün ek çorba parası bıraksa bütün gün oturup dizi izleyeceğim ama işte bu boşlukta ancak bu kadar izleniyor.
Bir sürü listemiz var. Bakalım. E tabii para kazanma. Evet.
Yani yoksa işte sen onu izliyorsun, ben izlemeyince izlemiyor diyorsun. Zaten kısıtlı bir zamanımız var.
Ama yani ben de nasıl izliyorum?
Birbirimizin orta, evet, sabaha kadar dizi izliyor.
Kaçta yattım dün gece? Hasan'a bay bay dedim, işe gönderdim ve ondan sonra birkaç saat uyudum.
Sana dizi <laughs> kanalı açalım en iyisi.
Hiç uyumadım. Evet, bütün ama işte öyle öyle ekmek çıkıyor Hasan, öyle değil mi? Bloğa da ekmek lazım.
Doğru.
Efendim çok vaktinizi aldık. Hasan abiniz de uzun sürdüğü için birazcık gerdik. Umarım önerdiğimiz dizilerden siz de Birkaçını seçer ve işte yorumlarınızı gelip iyi miydi kötü müydü diye bırakırsınız.
Yok canım.
Şöyle ya da şöyle yaparsınız. Like dislike şeklinde.
Genelde böyle %100 gidiyor. Eksik olmasınlar, sağ olsunlar.
Yani evet.
Bir de bizde iki türden takipçi var. Birisi abi 10 dakikayı geçti çok baydıkçılar. Birisi de abi bizi hiç kesmiyor 50 dakika yapıncılar. Şimdi bu 50 dakika yapıncılar için ilaç gibi gelecek bu iki yılbaşı videosu.
Anladım. Diğerleri de atlatsın. Atlata atlata gitsin. Evet.
O zaman bu videonun sonunda da bir yine yılbaşı dileklerinde bulunacağız herhalde. Yeni yıl dileklerinde.
Tuttuğunuz takım şampiyon olsun. Cebiniz para dolsun.
O çok zor be anam beni. Bana çok zor geldi be.
<laughs> Bu sefer de yani farklı bir mesajım olsun diye.
Nerede benim Fener formam? <laughs> Fenerliler hariç diyor.
Yani güzel bir yıl olsun. Hep birlikte olalım. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla.
Evet, birlikte sevdiklerinizle geçireceğiniz güzel, sağlıklı, bol paralı, özellikle vurguluyorum bol paralı, bir PlayStation oyununun 500 kağıt olduğu ülkemizde eliniz bol bol para görsün.
Para lazım.
Bir Blu-ray'in artık kaç yüz lira olduğu o bakımdan bol paralıyı özellikle vurgu yapıyorum. Bol şanslı, güzel, keyifli bir yıl olsun.
Diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
2019. O zaman 100 yılın değil 1000 yılın geyiğini yaparak bitirelim mi?
Getirelim.
Seneye görüşürüz.
Seneye görüşürüz. Şimdi aklıma geldi. Hoşça kalın.